Bir paraşütle atlama kursundaki eğitmen kursiyerlerine aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Yerden 800 metre yükseklikteki bir uçaktan atlarken yere güvenli bir şekilde inebilmeniz için uçaktan atladıktan 400 ila 500 metre sonra paraşütünüzü açmanız gerekmektedir. Arkadaşlar 800'den 400'ü çıkarırsak 400. 800'den 500'ü çıkarırsak 300. Aradaki farklar 400-300 olmuş oluyor. Buna göre yere güvenli bir şekilde inebilmek için paraşüt açıldığı anda yerden yüksekliği alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman bu değerimiz 300'den büyük eşit, 400'den küçük eşit olacak. Şimdi x eksi a küçük eşit b. Buna göre yazdığımızda arkadaşlar bu eksi b ile artı b arasında olacak. Şuradan gelelim. Her iki tarafa, üç tarafa da a eklersek o zaman a eksi b 300'e, a artı b de 400 eşit olacak. Alt alta toplarsak 2a eşittir. B'ler gider. 700. 2'ye böldüğümüzde a buradan 350. B de o zaman kaç olur arkadaşlar? 50 olmuş oluyor. Yani mutlak değerimiz x eksi a'mız 350 idi. 350 küçük eşit b'miz de 50. Cevap Adana olmuş oluyor.